Merhaba, ben İlkin. İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da Beşiktaş Protestan Kilisesi'nden katılıyorum. Ee, İsa Mesih'i ailem sayesinde aslında öğrendim. Ee, bu hikaye de benim çocukluğuma dayanıyor. Ee, ben çocukken kardeşim e, bir rahatsızlık geçiriyor. Yani aslında rahatsızlığın özeti şudur. E, biz beraber parkta oynarken o çekirdekleri kabuklu kabuklu yemeye başladı. Biz normal oynarken birden morarmaya başladı. Ve sonradan e, acilen hastaneye gitti. O aşamalarda sadece hastane aşamalarını hatırlıyorum. Yani herkes endişeliydi. Sonrasında hastaneye gidildikten sonra e, onun uzun süre hastanede kalmasına karar verildi. E, ama teşhis konulmadı. Sonrasında öğrenildi ki matkabına e, çekirdekler diken diken batmış ve onu kurtarmaları için de bağırsaklarından ameliyat olması gerekiyor ve bu ameliyat sonrasında da torba takılması gerektiği söylenildi. E, bu aşamada da aslında biz İsa Mesih'i şöyle e, öğrenmeye başladık. Benim büyük dayım bizimle yaşıyordu. Ve dayım bu konuda dua etmeye başladı ve kiliseden de dua istekli, dua ediyoruz denildi. Ve biz hani e, evet Müslüman bir aileydik ama bunun ne anlama geldiğini, nasıl bir şey olduğunu bilmiyorduk. Sonrasında hastane ziyaretlerinde kiliseden kişiler gelmeye başladı ve hastanede sürekli birileri dua ediyor. Annemin telefonu ar- aranıyor, sürekli işte dualar ediniyor. Ee, bir gün işte hastanede sonuca doğru geldiğimizde artık e, ameliyat olması gerekiyor ve bu ameliyattan sonra torba takılacak kararı verildi. Tabii ki biz tamamen üzüldük. Yani artık bir insanın hayatı bu şekilde devam edecekti. Ameliyata aldıkları gün dayım ve dayımla beraber kiliseden gelen kişiler vardı. E, ameliyata girdi kardeşim. Sonrasında annemi de beraber yanlarına alarak dua ettiler. Ama annem neye iman et, yani neye dua ettiğini bilmiyordu. Sonrasında ameliyat birkaç saat sürdükten sonra, ameliyattan çıktıktan sonra doktor şöyle bir şey söyledi. E, torba takmaya gerek kalmadı. Yani iyi şu an. E, bundan sonra daha sağlıklı, bir süre sonra daha sağlıklı aynı şekilde e, çocukluğuna devam edebilecek denildi. Ve annem ağlamaya başladı. Çok iyi hatırlıyorum onu. Yani ben hangi Tanrı'ya dua ediyorsam, hangi Tanrı sana şifa verdiyse, oğluma şifa verdiyse ben o Tanrı'ya bakacağım dedi. Öyle bir karar verdi. Ve sonrasında kardeşimin şifa bulmasıyla annem kilise hayatı başladı. Ben de o süreçlerde yedi yaşındaydım. Bizi E, kardeşim ve beni e, pazar okuluna, yani pazar okuluna gitmek için can atıyorduk. Beraber kiliseye gidiyorduk hep sürekli ama tabii ki ben çocuktum. E, bu süreçte de şöyle bir ikilem var. Aslında ikilem demeyeyim, avantajım diyeyim. Benim baba tarafım gerçekten Müslüman bir kesim. E, anne tarafım daha farklı. E, ben bu aşamada aslında çocukken gidip gelirken hem e, Müslümanlığı biliyordum hem de Hristiyanlığı biliyordum. Yani öğrenmeye çalışıyordum açıkçası. E, yaz tatillerinde hayatımda şu oluyordu. Dedem tarafından e, camiye götürülüyordum. Çünkü Kur'an kursu oluyordu ve kuzenlerimle beraber benim de oraya gitmemi istiyordu. E, bu süreçte de annem hani e, küçük bir yerde oturuyoruz, aile apartmanında oturuyoruz ve buna karşı gelemiyordu. Ben bu süreçte hem şeye gidiyordum, Müslümanların <laughs> gittiği camiye gidiyordum, Kur'an kursuna gidiyordum. Hem de bu süreçte pazar günleri de e, Altıntepe'ye, kiliseye, Altıntepe Protestan Kilisesi'ne gidiyordum. Ama en çok mutlu olarak gittiğim şey, çocukken hatırladığım şey şuydu: pazar okulu var. Çocuklarla birlikte işte İsa Mesih'i tanıyacağız, hem eğleneceğiz hem çok güzel derslerimiz oluyordu. Ve ben oraya mutlulukla gidiyordum, onu hatırlıyorum. Sonrasında yavaş yavaş e, hayatımızda İsa Mesih yer almaya başladı. Yani hepimizin hayatında, karakterlerinde değişimler başladı. Ama ben kendi hayatımda gördüğüm şu oldu. Ben ergenlik bitti. Sonrasında işte e, üniversite dönemine gelmeye başladım. Artık lise sondaydım. E, bizim hayatımızda bazı ailevi sorunlar meydana gelmeye başlamıştı. İşte hem o zaman Ö S S'ye hazırlanıyorum ve hem depresyondayım, ders çalışma süreci beni yoruyordu, hem neye odaklandığımı bilmiyordum. O süreçte ben kişisel olarak İsa Mesih'i tanıdığımı o an anladım. Yani şöyle bir şey, o süreçte dua etmeyi gerçek anlamda öğrendim. E, stresliyim, stresimi onunla yenmeyi öğrendim. E, sorunlar var, evet ailevi sorunlar ama odak noktamın sınav olduğunu biliyorum ama odaklanamıyorum. O süreçte beni sakinleştiren gerçekten Rab oldu. Sonra şöyle bir şey hissettim, yani Rab sen ne karar verirsen, nereye gitmek istersen ben seninle olacağım. Hani seç, hiç kaygılanma. Bunu yürekten hani böyle hissediyordum. Ve o bana o kadar iyi gelmişti ki ondan sonraki süreçte işte Ö S S sınavına girdim. Sonrasında e, üniversite zamanım başladı. Hatta üniversiteye gitmeden önce de bir gençlik kampımız vardı kilisemizin. Tam işte üniversiteye üç gün kala ben vaftiz kararı almıştım.
Ve kilisemizin gençlik kampında vaftiz olmaya karar verdim. E, o süreçte böyle çok sevinçliydi, göklerde uçuyordum. E, sonrasında üç gün sonrasında üniversite hayatına başladım ve yurtta kalmaya başladım. Hatta ilk gittiğim aşamada e, bir Hristiyan aile bana iki üç gün evlerini açmışlardı. Çünkü yurtta yer yoktu. Beklemem gerektiğini söylemişlerdi. Ve iyi ki de şehir dışında olmak bana zor geliyordu. O arada hani ne yapacağımı bilmediğim için. Ama iyi ki de diyorum ki şehir dışında olmuşum. Çünkü Rab'le ilişkimi orada daha da güçlendirdim. Çünkü yalnızdım. Hiç, şu an artık ailem yoktu yanımda ve ne yapacağımı bilmediğim bir yerdeyim. Ama o süreçte Rab'le olan ilişkimiz gerçekten güçlendi. Sevinç duydum. Yani yalnız değildim. Gerçekten bana sarılan, bana bakan, beni besleyen ya da ne diyeyim, yani bir gerçek bir dost vardı yanımda. Ee, o süreçten sonra Rab'le daha sıkı bir ilişkim oldu ve bu bana gerçekten iyi geldi. Ondan sonraki süreçte de zaten e, imanlı bir eş e, oldu hayatımda, Rab sağladı. Ondan sonra yani ailemizde büyüdü. Kardeşim imanlı biriyle evlendi. Sonra büyük dayım, küçük dayım, onlar da Hristiyanlığı böyle şekilde tanıdı ve ailemiz büyüdü bu şekilde. Aslında geçmişe baktığımda toparlamam gerekirse geçmişte büyük dayıma yaptığımız şeyler geliyor aklıma ve bir yandan komik, bir yandan da e, onun bize gösterdiği sadakat, yani aslında bize değil Rab'be gösterdiği sadakati, aynı çizgide duruşu ve imanı e, bizim büyümemizi sağlayan bir etkenmiş. Yani küçüklüğümde hatırladığımda şu beni ders çalıştıran bir dayım vardı. E, iman etmeden önce, o Rabbi tanımadan önce beni sert bir şekilde çalıştırdı. Nasıl anlamıyorsun, bunu yap vesaire derdi ama sonrasında onun karakteri yavaş yavaş değiştikçe bana daha yumuşak huylu, huylu davranan bir dayım vardı. Ve bu gerçekten çocuk yaşımda bunu algılayabiliyordum. Yani bu değişim, bu nasıl olabilir? Yani büyük bir mucize gibi bir şeydi. Ama çocukken anlamıyorsun tabii ki ama onun karakterindeki değişim sana farklı geliyor. Bunu değiştiren kişi kim bilemiyorsun. Ama şimdi geriye baktığımda gerçekten Rabbin büyük işini görüyorum. Yani onun o iman edişi ailemizde kardeşimin, küçük dayımın, annemin, benim iman etmemizi sağladı. İsa Mesih'i tanımamızı sağladı. Bu gerçekten büyük bir güç ve Rabbin istediği bir şey. Yani Rab gerçekten isterse her şeyi değiştirebilir. Yani Karakterlerimiz belki aykırı olabilir, ee, daha sert bir karakterimiz olabilir. Belki e, Rab beni seçmeyecek bile diyebiliriz ama Rabbin gerçekten hepimiz için hayatında farklı yeri var. Ve o doğru zamanı biliyor, ondan eminim. Ee, şimdi geçmiş bana gerçekten daha güçlü geliyor Rab sayesinde. Ve onun sayesinde diyebiliyorum ki e, sen yapabilirsin çünkü Rab arkanda, ya da Rab bana diyor ki e, sen istediğin karar verebilirsin çünkü ben senin yanındayım, seni destekliyorum, e, her şekilde seninle olacağım diyor.